Merhaba arkadaşlar, ben The Global Player. Bugün sizlerle bir şey oldu. Evet, yeni bir bölümde sizlerleyiz. Mini Game serimizin ilk bölümü olacak. Bu arada Premium aldım. Bunun haberini vereyim. Şimdi oynadığımız oyun The Blocking Dead. Walking Dead'den alıntı yapılmıştır. <laughs> Ama aşırı güzel bir oyun. Yani ben böyle güzel bir oyun görmedim. Oynamadan edemiyorum yani. Başlıyoruz. Evet, başlangıçta bir tabanca, M16 ve pompalı veriyor. 5 tane yemek veriyor. Bir tane cam paketi, 32 tabanca mermisi, 10 tane M16 mermisi, bir tane de pompalı mermisi veriyor. Ama pompalı maşallah ağzına veriyor. Ağzına veriyor herkesin. Böyle işte etrafta chestler ve dolu dolu zombiler var. Bütün chest topladığınızda burada empty falan yazıyor. Ve değişik bir görüntü. Ananız ama ananın ama. Sen nereden geliyorsun be? İşte böyle aniden saldırabiliyorlar arkanızdan. Ben hemen şimdi şu binaya doğru koşacağım. Ama ilk önce arabanın arkasındaki kendi özel chest'imi alacağım. Eğer adınızı falan söylerseniz zaten açıklama bölgesinde server'ın linkini bulacaksınız. Birlikte oynayabiliriz. Birlikte video çekebiliriz. Allah'ım. İşte böyle dezavantajı var bu bölgenin. Zombiler sıkıştırıyor. Şu mal gebersin gitsin ama. Allah. İşte böyle öldüğünüzde de sizin zombiniz çıkıyor. Normal bir zombiden kat kat daha güçlü oluyor. Öldürmesi de maşallah aşırı zor. Evet, chestler yenilendi. Ananın nereden geliyor bunlar ya? Etraf başta bir karanlık falan oluyor. Böyle görmeniz zorlaşıyor. Gecenin karanlığında zombiler nereden geliyor fark edemezsiniz. Aşırı zorlaştırmışlar. Yani ama güzel olmuş.
Ananın var ya bak yeter ha. Chest daha. Arkamdan saldırmasalar iyi olacak. Böyle şey yemeğimi yiyebilirim. Ve canımı çoğaltabilirim. Ananın ama sen nereden geldin ya? Aniden koşuyorlar. Çok güçlü oluyorlar. Böyle arada sırada küfredebiliyorsunuz. Heyecandan. Ya bak var ya öldüreceğim ha, hepinizi öldüreceğim ha. Pompalının gücü adına olmadı. Pompalı gücü ekledim olmadı ya. Neyse. Bir de bir şeyin duyurusunu vereyim. Yakında kanalımız adına büyük, büyük bir şey olacak. Valla açıkla söylemeyeceğim ama büyük bir şey olacak. Umarım hepiniz beğeneceksinizdir. Yani sadece bunu söylüyorum. Başlangıç için. Ya yan tarafta bir inşaat oluyor. İşçiler falan var. Sinirim bozuluyor. Video çekiyoruz oğlum, video çekiyoruz. Uğraştırıyorsunuz bizi. Neyse. Çıkacak yer yok ya. Şimdi zombiler gelir öldürürler var ya. Hepsinin ağzını burnunu dağıtasım gelir. Hemen şu binaya kaçalım. Papa. Hiç denemedim ama sanırım bunda ses olayı da var. Yani ne kadar çok silahla ateş ederseniz o kadar çok zombi geliyor. Sizi duyuyor. Falan. Öyle bir şey de var sanırım. Chest boş. Polis karakolu. Papa. Arkamı kolla.
Chest boş. Bir şey yok. Şu item frame'leri kırabiliyor muyuz? Kıramıyormuşuz. Allah! Ceset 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 ceset. Öldürmesi aşırı zor. Aşırı güçlüler. Allah belanı versin. Yeter ya. Evet arkadaşlar, geri geldim. Minecraft'ta bir sorun çıktı. Kastığından dolayı. Belli oynayayım bitsin ya. Öf. Çok sinir bozucu. Öf. Olmuyor. Çok tatlıyım. <laughs> Neyse. Savaşa. <clears throat> Hayır. Natami. Blokta sıkıştı ya. Lan hiçbir şey göremiyorum. Nereye gidiyorum ben ya? Bir de inşallah çok ses gelmiyordur. Ya bak hala aynı yerde dolanıyorum ya. Oğlum bunun bir çıkışı yok mu lan? Adamlar şimdiye kadar tüm chestleri almıştır ya. Hemen. Kapat. Öldün çık. Ta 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 öldün çık. Lan öl. Ta ta ta'nın işe yarayacağını düşünmüştüm. Öf, bazen chestlerde de şöyle bir sorun oluyor. Geber git. Geber lan geber. Şerefsiz. Ölmüyor ya. Hayvan ya. Şuradakini de alalım. Evet, bol bol yemeğimiz ve mermimiz oldu.
Hadi hadi hadi. Aa! Koruyun lan beni. Oha, çok iyi be. Ah. Bunlara bak. Çok iyi yapmışlar. Evet, herkesi öldürüyorum ben. Şu zombilerin arasında. <laughs> Zombilerin lideri. Neyse. Evet arkadaşlar, bu videodan da bugünlük bu kadar. Biliyorum kısa sürdü ve bir oyun bile kazanamadım. Neyse. Gelecek videolarda birlikte görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ve videolarımı beğenip abone olmayı sakın unutmayın.